Merhabalar. Bu videomuz ABD doları Türk lirasına karşı. Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Bu faiz kararı neticesinde kur ne yöne doğru gider? Bu video bununla alakalı. Çok uzun tutmamaya gayret edeceğim. Öncelikle geçmişe bakmamız gerekiyor grafik üzerinden. Arkadaşlar, geçmişe doğru gittiğimizde bakın Kasım ayında dolar kuru çok sert bir şekilde 18 TL'lere kadar yükselmişti. O gün gece yarısı Cumhurbaşkanı açıklamasıyla %50 değer kaybetti ve 13 TL'ye geriledi. Onu takip eden 4-5 gün sonrası 10 TL'lere kadar düştü. Tabi buradaki etken KKV'ydi. Faiz korumalı, kredili, tam açılımını şu an hatırlayamadım ama kredi korumalı mevduat olması gerekiyor. Dolar arttığı oranda faiz veriyorlardı. Eğer dolar faizin altındaysa o faizi yine alabiliyordu. Peki daha sonra ne oldu? Daha sonra dolar kuru bakın 10 TL civarından 14 TL'lere kadar yükseldi. Ardından burada bir müddet yataya bağladı. Düz paralel bir şekilde ilerledi. Ardından tekrar yukarı doğru gitti. Burada 15 TL seviyesine geldi. 15 TL'ye geldiğinde tekrar düz bir şekilde devam etti. Buralardan da tekrar 16.33'e kadar bugün yükseldi. Buradan sonra ne olur? Tabii bu yarınki Merkez Bankası'nın faiz kararı etkili olacak TL'nin yönü konusunda. Ben şöyle düşünüyorum. Arkadaşlar bakın, dolara müdahale geldiğinde, yani yeni bir, şu an süper bondan bahsediliyor ya, dolara bir müdahale geldiğinde yine bu seviyelerdeydi. Bu seviyelerden müdahale geldi ve doları düşürdüler. Sonra aradan 5-6 ay geçti. Dolar tekrardan adım adım eski görmüş olduğu seviyeye geldi. Muhtemelen Merkez Bankası şunu düşündü. Yetkilileri, Merkez Bankası yetkilileri şunu düşündü. Pazartesi günü Süper Bono birçok gazetede ya da birçok ekonomist bunu dile getirmişti. Süper bono mu olacak şeklinde. Ancak pazartesi günü Cumhurbaşkanı herhangi bir açıklamada bulunmadı Süper Bono ile ilgili. Hatta pazartesi günü dolar kuru 15.70'lere doğru da gerilemişti. Yani 15.70'te şu an 16.30'da 3 günde 60-70 kuruşluk fark, gerçekten volatilitesi çok yüksek oldu kurun. Çünkü yani diğer ülkelere baktığımız zaman böyle volatiliteyi Türkiye'den başka herhalde başka bir ülkede göremezsiniz. Bir de DXY endeksi var. Bu da ABD dolarının diğer paralara karşı göstermiş olduğu değer.
Onun düşmesine rağmen TL kuru da dolar yukarı doğru hareketlendi. Genelde o düşüyorsa doların da düşmesi gerekiyordu ama tam aksi oldu. Bunun da sebebi genel olarak ekonomide şöyle bir olay vardır. Beklenti satın alınır. Yani bu yükselişin sebebi aslında yarınki Merkez Bankası'nın faiz kararını arttırmaması yönünde. Çünkü neden? Pazartesi günü açıklamalarda süper bonodan ya da faizle ilgili ya da genel olarak kurla ilgili herhangi bir şey konuşulmadı, bir adım atılmadı. Bu sebepten dolayı ertesi gün hemen pazartesiden sonra salı günü bir yükseliş geldi. 16 TL'nin üzerinde kapanış oldu. Ardından bugün de tekrardan bir yükseliş daha geldi ve 16.32'den kapanış gerçekleşti. Yarın 16.32'den açacak borsa kuru. 16.30'dan açtıktan sonra Merkez Bankası eğer faiz kararı verirse, buradaki baz etkisi de önemli, bir düşüş olabilir. Faiz artarsa 15.5'lara kadar, belki 500 baz artarsa örneğin 14.80'lere kadar gelebilir. Bakın şuralara kadar gelebilir tekrardan. Dolar böyle düşebilir. Peki hedef ne? Yani amaç ne? Pazartesi günü ne süper bono ile ne de faizle ilgili açıklama yapmamalarının sebebi şu olabilir. Eğer pazartesi günü deselerdi ki evet perşembe günü süper bono ya da faizle ilgili bir adım atacağız deselerdi, fiyat tabii ki de buradan aşağı doğru inecekti. Çünkü bu sefer beklenti düşeceği yönündeydi. Bunu fiyatlayacaklardı. Ama şimdi beklenti faizi arttırmama yönünde olduğu için fiyatlanma geldi. Benim kendi düşüncem şu. Daha önce de bu seviyelerdeyken dolara bir müdahale geldi. Şimdi tekrardan dolara belki 300, belki 400 baz faiz arttırarak doları alta doğru çekmek isteyecekler ve zaman kazanmak isteyecekler bundan. Ama tabii ileri vadede, uzun vade düşünüyorsanız buradan tekrardan yükselir şeklinde düşünüyorum ben. Bunun da en büyük etkisi, yani faizin artmasına sebep olacak. Bu benim kendi düşüncem. En büyük etkisi bütün dünya ülkeleri artık faizi daha fazla arttırıyorlar. Tamam. Faiz, negatif faiz var ama en azından bu makası azaltalım diyorlar diğer ülkeler. Türkiye'de artık bu dolar kuruna, çünkü 18'ler 20'ler sonrası büyük bir sıkıntı olabilir. Artık faizi arttırıp, çünkü buradaki beklentiyi zaten satın aldı. Eğer faiz artmazsa ne olur? Biraz daha böyle yükselerek gider. 16,5 olur belki. 16,60 olur. Bu seviyelerde gider. Ama faiz artarsa, 300-400 baz artarsa alta doğru düşer diye düşünüyorum ben. 15-10, 15-20'ler, 500 baz artarsa 14'ün altına, yani 14.5 seviyelerini, 14.60 seviyelerini buralara kadar gelir diye düşünüyorum. Ve yarın da muhtemelen bir ters köşe yapıp buradan dolar alta doğru düşer şeklinde yorumumu getiriyorum arkadaşlar. Umarım Türkiye adına iyi şeyler olur. Görüşmek üzere.